Merhaba sevgili ikizler. Bugün kendinize vakit ayırmak, biraz eğlenmek veya dinlenmek isteyebilirsiniz. Boş vakitlerinizi kimseye bağımlı olmadan kendi başınıza yapacağınız bir programa göre değerlendirebilir, güzel bir kitap okuyabilir ya da sinemaya gidebilirsiniz. Bugün 9 Şubat 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, eşitlik, adalet, aşk, ilişkiler, estetik, sanatla ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Balık burcunda ilerleyen Venüs, Şiron'la kavuşacak. İlişkilerimizde ruhsal uyum, merhamet, şefkat, romantizm ihtiyacı artabilir. Manevi ve ruhsal kavramlar, sanatsal çalışmalar içsel huzurumuzu arttırabilir. Öğle saatlerinde Ay, Kova burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz daha uyumlu ilerleyebilir. Terazi burcundaki Ay 13.59'dan itibaren boşlukta ilerleyecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz